Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir map yapıyorum sizin için. Map'imiz burada. Aslında şu map parkur ve hepsinden karışık olacak. Map'imiz böyle bir şey. Texture pack'i kullanın. Yoksa fazla iyi olmuyor. Böyle olacak. Daha map'im bitmedi. Texture pack'i de içine atarım. Bir tane de Atatürk Orman Çiftliği diye bir şey indirdim. Of, indirdim demişim. Yapıyorum. Onun linkini de size atacağım. Nereden yapıyorum? Her neyse, burada yoktu, pardon. Link şurada. Linkini atacağım da bir dakika, linki nerede benim? Heh, şurada. Linkler, tek bir linkim vardı. Attım dosyaya. Link bu. Sizin için kopyalayayım. Atacağım bunu. Bu linkini. Buradan siz böyle yapacaksınız. CTRL ve link kopya, linke tıklayacaksınız. Böyle bir site gelecek sizin için. Buradan lütfen 20 saniye bekleyin diyor. İşte doluyor saniye. Download, küçük bir download'a basıp indiriyoruz. Sizin için bir kere indirim. Ben indirmeyeceğim. Fazla küçük bu. Bu download'a tıklayarak indirebilirsiniz. Atatürk Orman, bu ne lan? Atatürk Orman Çiftliği. Her neyse. Bu kadar. İyi günler arkadaşlar. Lütfen indiriniz. Lütfen indiriniz. Her neyse. İyi günler. Görüşmek üzere. Her neyse. Bye bye.